Dünya, binlerce yıldır insanoğlunun ana vatanı olmuş mavi küre. Ne yazık ki insanoğlu son iki yüz elli yıldır gelişme, çağdaşlaşma ve ilerleme adına dünyayı ciddi anlamda kirletmektedir. Bu kirletme bu oranda devam ederse dünya telafi edemeyeceği büyüklükte bir sorunun içine batacaktır. Dünyanın birçok büyük şehri farklı şekillerde farklı çevre felaketleriyle yüz yüzedir. Her ne kadar çevre örgütleri bu konuda ciddi çalışmalarla insanlığı uyarma görevini yerine getirse de insanoğlu rahatlığı için ne yazık ki dünyayı kurban etmektedir. Hava kirliliği yirminci yüzyıldan yirmi birinci yüzyıla geçen en önemli çevre problemlerinden biridir. İnsan sağlığını derinden etkileyen bu durum giderek küresel bir felaket halini almaktadır. Hava kirliliği canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve maddi zararlar meydana getiren havadaki yabancı maddelerin normalin üzerinde miktar ve yoğunluğa ulaşmasıdır. Yani hava kirliliği atmosferin karbondioksit, karbon monoksit ve kükürt gibi gazları gereğinden fazla içermesinden kaynaklanan bir çevre felaketidir. Bir başka deyişle hava kirliliği, havada katı, sıvı ve gaz şeklindeki yabancı maddelerin insan sağlığına, canlı hayatına ve ekolojik dengeye zarar verecek miktar, yoğunluk ve sürede atmosferde bulunmasıdır. İnsanların çeşitli faaliyetleri sonucu meydana gelen üretim ve tüketim aktiviteleri sırasında ortaya çıkan atıklarla hava tabakası kirlenerek yeryüzündeki canlı hayatı olumsuz yönde etkilemektedir. Hava kirliliğini üç alt başlıkta inceleyebiliriz. Bunlar ısınmadan kaynaklanan hava kirliliği, motorlu taşıtlardan kaynaklanan hava kirliliği ve sanayiden kaynaklanan hava kirliliğidir.
Isınmadan kaynaklanan hava kirliliği kentlerimizdeki özellikle kış döneminin başlaması ile birlikte artış göstermektedir. Kış şartlarında ısınmadan kaynaklanan hava kirliliğinin temel sebepleri, ısınmada kalitesiz yakıtların iyileştirme işlemine tabi tutulmadan kullanılması, yanlış yakma tekniklerinin uygulanması ve kullanılan kazanların bakımlarının düzenli olarak yapılmamasıdır. Bunların yanı sıra hızlı nüfus artışı ve kentlerde nüfus yoğunlaşması, topografik ve meteorolojik şartlara göre şehirlerin yanlış yerleşmesi ve dolayısıyla çarpık kentleşmede şehirlerimizde görülen hava kirliliğini arttırmaktadır. Motorlu taşıtlardan kaynaklanan hava kirliliği, nüfus artışı ve gelir düzeyinin yükselmesine paralel olarak sayısı hızla artan motorlu taşıtlardan çıkan egzoz gazlarıdır. Hava kirliliğinde önemli bir faktör oluşturmaktadır. Sanayiden kaynaklanan hava kirliliği, sanayi tesislerinin kuruluşunda yanlış yer seçimi, çevrenin korunması açısından gerekli tedbirlerin alınmaması, uygun teknolojilerin kullanılmaması, enerji üreten yakma ünitelerinde vasıfsız ve yüksek kükürtlü yakıtların kullanılmasından kaynaklanır. Tekrar edecek olursak, hava kirliliğinin nedenleri, uygulanan kalitesiz yakıtlar, egzoz gazları, kentlerin konumu, soba ve kaloriferlerin uygun şekilde yakılmaması, olumsuz hava koşulları gibi olaylardır. Hava kirliliğinin başta insan sağlığı olmak üzere görüş mesafesi, materyaller, bitkiler ve hayvan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri vardır. Katı yakıtlar ve akaryakıt gibi karbonlu maddelerin tam yanmamasından meydana gelen katı ve sıvı parçacıkların bir gaz karışımı olan duman, hava kirliliğinin bir çeşididir ve görüş uzaklığını azaltıcı bir etkiye sahiptir. Hava kirliliğinin sanatsal ve mimari yapılar üzerinde tahrip edici ve bozucu etkisi vardır. Bitkiler üzerinde ise öldürücü ve büyümelerini engelleyici olabilmektedir. Bu nedenle hava kirliliği hem canlıların sağlığı açısından hem de ekonomik yönden zarar vericidir.
Hava kirliliğinin insan sağlığı üzerindeki etkileri atmosferde yüksek miktardaki zararlı maddelerin solunması sonucu ortaya çıkar. Havanın doğal yapısını bozan ve kirleten maddelerin başka bir deyişle kirli havanın solunması, özellikle akciğer dokularını tahrip edici ve öldürücü olabilmektedir. Hem kapalı alanlardaki hem de açık alanlardaki hava kirliliği, iki bin on iki yılında tüm dünyada yedi milyon kişinin ölümüne neden olmuştur. Ve Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine dayanarak yapılan çalışmaya göre dünyanın en kirli şehirleri Hindistan ve Çin'de bulunmaktadır. Ayrıca ozon tabakasının delinmesinin hava kirliliği ile alakası yoktur. Ozon tabakası yerden elli kilometre yukarıda bulunur ve bizi güneşin zararlı mor ötesi ışınlarından korur. Bu tabakanın zarar görmesi özellikle cilt kanseri vakalarının artmasına neden olur. Doğal şartlar altında bu tabakanın zarar görmesine imkan yoktur. Ancak tamamen insan yapısı olan bir molekül ozona büyük zarar verir. Bu zarar da bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarında fark edildiğinden bin dokuz yüz seksen yedi yılından itibaren ozona zarar veren bu moleküllerin üretilmesi ve kullanımı tüm dünyada yasaklanmıştır. Hava kirliliğini önlemek için alınabilecek tedbirlerden bazıları şöyledir. Sanayi tesislerinin bacalarına filtre takılmasının sağlanması, ayrıca sanayi kuruluşlarının yer seçimlerinin düzenli yapılması, evleri ısıtmak için yüksek kalorili kömürler kullanılması, her yıl bacalar ve soba borularının temizlenmesi, kullanılan sobaların T S E belgeli olmasına dikkat edilmesi, doğalgaz kullanımının yaygınlaştırılarak özendirilmesi, kalorisi düşük olan ve havayı daha çok kirleten kaçak kömür kullanımının engellenmesi, kalorifer ve doğalgaz kazanlarının periyodik olarak bakımının yapılması, yeni yerleşim yerlerinde merkezi ısıtma sistemlerinin kullanılması, yeşil alanların arttırılması, imar planlarındaki hava kirliliğini azaltıcı tedbirlerin uygulanmaya konulmasıdır.